Herkese merhabalar. Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün en lezzetlisinden kütür kütür turşu tarifi hazırlıyoruz. Kullanacağımız malzemelerin en tazesinden ve en iyisinden olmasına özen gösterelim. beş litrelik kavanozun içerisine beş adet kuru nohut, böyle bir çay kaşığı kadar karabiber, bende renkli karabiber vardı, onu kullandım. Alabildiği kadar lahana, havuç, ben toplamda küçük boy olan lahanalardan yarısını bir kavanoza, yarısını da diğer beş litrelik bir kavanoza doldurdum. Ara ara karnabahar, kereviz sapı, aralarına sarımsak serpiştiriyorum. Malzemelerin dediğim gibi en tazesinden olması gerekiyor. Yarım çay bardağı kaya tuzu, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı üzüm sirkesi, bir su bardağı elma sirkesi, üzerini geçecek kadar kaynayıp soğutmuş olduğum soğuk su veya eğer isterseniz hazır paket sulardan da kullanabilirsiniz. Çeşme suyu kullanmayın, iyotlu tuz kullanmayın ve kapağını sıkıca kapatın. İyice karıştırdığımızdan emin olun. Ben ara ara ters düz yapıyordum ki üzerindeki tuz her tarafına eşit bir şekilde yayılsın. Bu arada önemli bir kısmı da belirteyim. Ben içerisine iki üç tane de limon tuzu attım. Normalde bazı tariflerde kullanıyorum, bazılarında kullanmıyorum ama şunu fark ettim ki limon tuzu kullandığım tarifleri daha çok seviyorum. Hem uzun süre yumuşamıyor hem de daha taze kalıyor ve bence daha lezzetli oluyor. Tabii sizin zevkinize kalmış. Kara lahana kullandığım, böyle mor lahana kullandığım, gördüğünüz gibi rengi çok daha güzel oldu. Artık sizin arzunuza kalmış. İstediğiniz malzemeleri kullanabilirsiniz. Mor lahana kullanınca da böyle rengi değişik oluyor. Bu arada ilk yapmış olduğum turşu maalesef kavanozu kırılmıştı. Hemen diğerini aktarıp suyunu tekrar yeniledim. Bütün sirkesiyle birlikte inanılmaz lezzetli, kütür kütür olmuştu. Kesinlikle sizlere de tavsiye ederim. Gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. İstediğiniz kadar da çoğaltabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet, bal, şifa olsun. Beğendiyseniz küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Bunu da eşim turşu yerken gizlice çekmiştim. Buracıkta kalsın. <laughs>